Evet.
Bir geldi dayıcım.
Evet dayısı. Buyurun bakalım.
Ay,
Al kurabiyeni.
Aldım.
Sıra Minnako'da.
Ay, anne.
Sema teyzesi, bu oyunu senin için oynuyoruz. Anladın sen onu.
Aha.
Pas geldi Minel'cim.
Pas geldi Minel.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Dayında sıra. Evet. Evet anneciğim, dayında sıra.
Sakın hoş gelmesin.
Bir geldi dayıcım.
Aa!
Kurabiyesini aldı.
Hı.
Sıra Minnako'da.
Sıra sende Minako.
Aa!
Kaç geldi?
Bir geldi dayıcım.
Bir geldi. Tıkla bir kere Minel'cim.
Bir kere tıkla, kurabiyeni al. Kıkla dayıcım. Al kurabiyeni.
Kurabiyeni al. <laughs> Evet, ninemiz kimde uyanacak acaba?
Heh, ver. Ver dayıcım, şunu çevireyim.
Dayımız çeviriyor. Ay, göremiyorum. Heh. 3 geldi galiba.
Üç geldi de o gider ama işte.
Evet. Evet.
Anne.
Bir.
Aa!
<laughs> Şampiyon Minel. <laughs>